Sürekli işlerini erteleyenler dikkat! Aslında mükemmelliyetçi olabilirsiniz. Uzmanlara göre sürekli ertelemek yalnızca üşengeçlikten kaynaklanmıyormuş. En çok mükemmelliyetçiler işlerini erteliyormuş.
Ev temizliği direkt. Ev temizliğini başka günlere ertelerim.
Spor yapmayı erteliyor olabilirim. Bugün değil yarın yaparım. Öbürsü gün yaparım.
Sonra da yapılmıyor.
Yapılmıyor, evet.
İş yerinde, sosyal hayatta, evde sürekli yapmamız gerekenleri erteliyoruz. Peki neden? Uzmanlara göre her şey dört dörtlük olmalı diyen mükemmelliyetçi insanlar. İşte en çok da onlar işlerini erteliyormuş.
Mükemmeliyetçiyim. Belli olmuyor mu?
Çok mükemmelliyetçi biriysek bununla ilişkili olabilir. Yani kişi zaten başaramayacağım, yapamayacağım korkusu içerisindeyse hiç başlamamayı, ertelemeyi tercih edebilir.
Korktuğumuz şeyleri erteliyoruz.
Vallahi genelde erteliyorum. <laughs> Keyif durumuma bağlı.
Ertelemek kısa vadede çözüm gibi görülebiliyor.
Yani kısa vadede rahatlama hissi yaratsa da uzun vadede ruh sağlığını bozuyor. Stresi artırıyor.
Aklımızın içinde kalıyor. Onu yapmamız gerekiyor. Kurtulamıyoruz.
Depresyon ve anksiyeteye kapı aralıyor.
Arabanın bakımları gelmişti. <laughs> Onu ertelemiştim. O gün rahatladım da arabaya binince böyle bir performans düşüklüğü vardı.
Sonra dedin tabii.
Keşke gitseydim.
Peki ertelemeyle baş etmek mümkün mü?
Kendimize küçük küçük görevler vererek, zamana bölerek aslında bununla baş etmek mümkün.